Günaydın Galatasaraylılar ve GalaStaff ailesi. Acar'la beraber deplasman yolları neredeyiz? Tabii ki de Kayseri deplasmanına gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Maçı kazandığımız takdirde fark 8 puan. Şampiyonluk yolunda çok büyük bir adım. İnşallah güzel bir deplasman olur. Ama Kayseri'de götümüzün donacağına gram şüphem yok. Evet Acar. Gene seninle güzel bir deplasman kardeşim, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk. Heyecanlıyız. Dün uyuyamadık. Atkımızı da koyduk arabamızın önüne. İnşallah bugün en azından bizler için, Okan Hocam, Galatasaray için yollara revan olduk ve şampiyonluğumuzu yine dilimi ısırarak söylüyorum ama ilan etmeye gidiyoruz gibi. Bakalım.
Bana da büyük konuşma lan. Kayseri deplasmanını sevmiyorum ya. Neyse. Kayseri'den ufak çaplı çekimlerle karşınızda olacağız. Dikkat edin kendinize, görüşürüz.
You fun who this? You fun who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. You fun who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You all out, it's all I do, babe.
Acar benim stresim çok arttı lan.
<laughs> Stres var.
Yani okuduğum yer 5 senem bu memlekette geçti. Kayseri ayrı severim ama bugün sonu daha da güzel olsun. Bak bu şehirde okuduğum süre içerisinde sayısız Galatasaray şampiyonlukları gördüm.
İnşallah.
Bir tane de çok iyi hatırlıyorum. Drogba'nın Fener'e çaktı uzatmalarda mı? Bir gol vardı.
Süper Kupa'da.
Süper Kupayı da burada aldık. Onu da gözümün önünde almıştık. Ya bu stat bana hep gel gittim her maçta bana uğur getirdi. İnşallah bugün de uğur getirir. Yani en azından Galatasaray'ın cenabet deplasman şanslısını bugün kırarız.
İnşallah, inşallah. Kayseri'ye girdik, stres başladı.
Evet, şimdi Kayseri'deyiz. Tıkınmaya geldik ama yolumuzun üstünde şu arkadaşla karşılaştık. Müslüm de bizle beraber. Bu hırbo da gitti şimdi zıkkımlanmaya.
Allah'ın izniyle bugün şampiyonluğumuzu perçinleyeceğiz.
İnanıyor musun Müslüm?
Çok inanıyorum abi.
Oğlum bak bu çok lanetli deplasman ha bura.
Abi bizde lanet olmaz, Okanburuk varken lanet manet dinlemiyoruz.
Niye lan iki de lanet Okan Hoca yok muydu?
Olsun abi, nazar boncuğu olsun onlarda. Bugün çok inançlıyız.
<laughs> Biri yazmış 2 sene önce yenildik. Ondan sonra beraber bu hafta galibiyet yazmış.
Nasipse kar toplarıyla şampiyonluk kutlayacağız bu sene.
Hadi inşallah, çok istiyorum Allah'ım.
İnşallah abi.
Müsaadenizle biz biraz tıkınalım arkadaşlar. Malum maç öncesi adettir. Tabi Kayseri'ye gelmişken mantıyı da gömeceğiz, yağlamayı da gömeceğiz. Görüşürüz. Takımımızın konakladığı otel. Galatasaray otobüsü de burada. Herkes Galatasaray'ı bekliyor abicim yani. Nasıl bir sevgi baba bu ya?
Anlatılmaz yaşanır.
Boşa dememişler. Cimbom çağır yeter. Yani ben kalkıp Acar, ben kalkıp bu çocuk kalkıp Bolu'dan, ben de Acar Mersin'den geliyorsak bambaşka bir sevgi bu ya.
Başarılar gelir geçer, asaleti bize yeter. Deplasmanda Sami Yen'de, Ultra Aslan hep seninle.
Yeni otobüs güzelmiş abi ha.
Ve deplasman tribünlerindeyiz. İçeri girerken çok zararlı. Kayseri yönetimini burada eleştiriyorum. Kardeşim bir makinalarınızı yaptırın, bu nedir ya? Evet, neredeyiz? Kayseri deplasmandayız. Buraya da geldik. Buradayız bugün. Acar'layız. Kamera arkasında Müslüm var. Güzel, keyifli bir yolculuk. Soğuk bir gün. Evet Acar. Ne düşünüyorsun? Ben bir şey hissetmiyorum.
Ellerim titriyor. Heyecanlıyız. İnşallah buradan puan farkını 8 yapıp ayrılıyoruz.
Abi ben bu deplasmanı sevmiyorum ama öğrenciliğim burada geçti. Öğrenciyken de her geldi maçı burada kazandık. Sırf bunun için geldim. Gene kazanacağız inanıyorum. Skor önemli değil. 1-0 olsun bizim olsun abi. İnşallah kazanırız. Vlogumuz başlıyor. Sikeceğiz. Cimbombo! Cimbombo! La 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 la! Cimbombo! La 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 la! Heyecan yüksek, bekliyoruz. Ve Muslera sahnede. Müslüm. Fernando Muslera, Muslera, Muslera. Fernando Muslera, Muslera, Muslera. Fernando Muslera, Muslera, Muslera. Fernando Muslera. Ole, ole. Günay, Günay Güvenç. Günay, Günay Güvenç. Ole, ole, ole. Abi kimse bana inandırmasın. Sol tarafındaki bütün tribün Galatasaraylı. Adamış hayatları şanlı Galatasaray. Oh, sen şampiyon ol, inlesin tüm ülke zaferinle. Şanlı Galatasaray. Yuhuu!
Adamsın. Siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Haydi bastır cimbombomu koy bugün yine. Şampiyonluk kupasını getirin bize. Dinletelim Türkiye'yi cimbombo diye. Alele, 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 yo. Alele, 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 yo. Alele, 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 yo. Alele, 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 yo. Haydi bastır cimbombomu koy bugün yine. Beşiktaş yıldızımız gelsin bu sene. Şampiyonluk kupasını getirin bize. Dinletelim Türkiye'yi cimbombo diye. Alele, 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 yo. Alele, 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 yo. Alele, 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 yo. Alele, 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 yo. Lay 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 lay. Bizler inanın, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. Lay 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 lay. Bizler inanın, siz de inanın. Bizim için bu maçı alın. 2, 3, Cimbombo, Cimbombo, la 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 la. Cimbombo, la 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 la. Cimbombo. Sara kaçtı. İşte bu. Oğlum sahada antrenman kupası var lan. He. Hadi lan. Hadi lan. Evet, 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 evet. Penaltı. Penaltı.
Haydi bastır,
Haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır.
Bu sene sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Haydi başla. Gol! Gol! Gol amına koyayım! Gol amına koyayım! Gol! Bu sene sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Sen gözümün nuru, adanmış hayatların umudu, şanlı Galatasaray. Ataktan yiyorduk az daha. Vallahi Allah korudu ama offside'miş Allah'tan. Bence de offside bu arada. Galatasaray, si si si, la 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 la. Saldır Galatasaray, si si si. Cibobobum sensin. Yaşamak çok zor inan. Bir tek seni sevmek, gerisi harbiden yalan. La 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 la. Saldır Galatasaray, si si si. Ateşler bunlar onları. Abi bu niye böyleyiz bugün? Gol! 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 Gol be! İşte bu be! Gol be! Forman için, forman için, bizim için. Saldır, saldır Cimbom, forma, Gol be! Ananı! Sakin, sakin. Saldırın, saldırın! Saldırın, saldırın, saldırın! Saldırın, saldırın, saldırın! Saldırın, saldırın, saldırın! Taraftarı için saldırın! İkinci yarı başlıyor. Hadi işte hadi. Hadi lan. Gol! Ananı sikeyim gol! Gol ulan gol! Gol ulan gol! Gol!
Bu sene sensin şampiyon.
Ne Beşiktaş ne de Türk. Sen kötü oynarsınız ama işte Galatasaray kalitesi böyle bir şey. Alleleo, allele, allele, alleleo. Haydi bastır cimbombomu koy bugün yine. 5. yıldızımız gelsin bu sene. Şampiyonluk kupasını getirin bize. İnletelim Galatasaray'ı cimbombo diye. Allele, allele, alleleo. Allele, allele, alleleo. Allele, allele, alleleo. Allele, allele, alleleo. Haydi bastır cimbombomu koy bugün yine. Yıldızımız gelsin bu sene. Şampiyonluk kupasını getirin bize. İnletelim Türkiye'yi cimbombo diye. Vur, vur Ananı hadi be. Yunus atacak. Ananı sikeyim, ters vurdu. Ananı sikeyim ya. Çok iyi lan, adam sahaya girdi. Muslera'yla fotoğrafı da çekildi. Bak o tribün çekti. Amına koyayım, tribün çekti. Can.
Lan şey bir bak bak şey atıyorlar amına koyayım.
Amına koduklarım koltuk atıyorlar lan. Oğlum bir de koltuk atıyorlar. Ne varsa attılar. Çok uzağız ama yakınlaştırmaya çalışacağım. Tribün aşağı indi lan resmen. Ayıp ya, ne yaptınız sen oğlum? Adam fotoğraf çekildi çocuklar.
Geri zekalı.
Pankart çalmaya gelmişler.
Geri zekalı.
Aa, geri zekalı. Aa, geri zekalı. Aa. Pankart namustur, çaldırmayız. 1, 2, 3. Cimbombo. Cimbombo. La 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 la. Cimbombo. Düştük amına koyayım. La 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 la. Cimbombo. Kupaları alacaksın. Haydi oğlum Sara. Gol. Yapıştır lan. Oy be. Bravo Kaan. Yedik. Oy. Yanağlara vurdu amına koyayım. Oy oy oy.
Hadi lan.
Ananı sikeyim. Gol sikeyim lan. Gol sandım amına koyayım be. Oley, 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 oley. Kalplerde yıldız, gönüllerde aşk. Şampiyonsun Galatasaray. Aha geliyor. Gol! Gol! Baba! Osimhen! Osurttu amına koyayım. Osurttu Osimhen. Kalplerde yıldız, gönüllerde aşk. Şampiyonsun Galatasaray. Oley, oley, oley. Oley, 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 la. Kalplerde yıldız, gönüllerde aşk. Şampiyonsun Galatasaray. Şampiyon, Yırtıl da gel amına kodum resi gole bak. Vur. Ananı sikim Barış ya. Amına ke. Giydi formayı, çıktı sahaya. Sarışın bir kanarya, girdi koynuma. Orospulukla, anca bu kadar. Ne yaparsan yap siker Galatasaray. Şikeler yapılacak, penaltı çalınacak. Kim bobine koyacak Fenerbahçe'ye. Mertens'e bak.
Haydi haydi.
Hadi lan. Ananı sikeyim. Türk düşmanı UEFA'da tescilli orospunun çocukları. Uğur Dündar'ı, Athena Gökhan'ı, Daracında bile sikeceğiz biz Kanarya'yı. Lay lay lay, lay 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 lay, lay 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 lay. Lay lay lay. Şereftir seni sevmek, sen de ağlayıp gülmek. Galatasaray bizle sürecek sonsuza dek.
Ya
Şu hadi Davo. Barış'a, Barış'a, Barış'a. Oğlum adam götüyle vurdu. Kaleci zor tuttu amına koyayım. Hadi Yunus.
Vur plaseni.
Ah siktir be. Vur lan. Ana gol! Barış Alper Yılmaz! Gol lan! Zıpla, zıpla, zıplamaya Kayseri. Zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli. Zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli. Zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli. Zıpla, zıpla, zıplamaya Fenerli. Zıpla. Fener, en büyük Fener. Güldürmeyin ulan ipneler. Götürmeyin ulan ipneler. Size bak ama. Oğlum Berat ne yaptın sen? Harikasın oğlum. Pas atacak. Ah be.
Hadi oğlum, hadi Berat. Verdi lan. Ah be. Yapıştır gelsin. Anam be. Nasıl tuttu?
Davinson atıyordu amına.
Nasıl tuttu lan? Ve maç bitti. 5 tane. Temiz. Şu sen de ince ince yangın yerine, bu Galatasaray'da yok şikayet, gel bir sarayım aşkın olayım. Sike sike şampiyon. 1, 2, 3. Cimbombo. Cimbombo. Lay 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 lay. Çok seviyoruz be abi, çok. Evet. 5 tane. İlk yarı çok kötü bir Galatasaray. İkinci yarı tam tersi çok iyi bir Galatasaray. Güzel bir deplasman oldu bizim için. Çok eğlendik. Aha bugün de çok eğlendim arkadaşlar.
Akşam Topsu izleyelim gideriz ama.
<laughs> Siz H-Talks'ta biz izleyin. GalaStaff izleyin.
Eskindi.
Ses ver bakayım.
Merhaba arkadaşlar. GalaStaff kanalına abone olmayı unutmayın.
Bu sesten sonra olacağım varsa da olmaz. Allah bildiği gibi etsin. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.